Yeryüzünde alemi İslam'ın sözünün geçmesi için mutlaka kuvvetli, güçlü olması lazım. Dünya pazarlarında, dünya laboratuvarlarında, keşiflerde, araştırmalarda, üretimde, iş üretmede söz sahibi olması lazım. Bakın Müslümanlar, bugün dünya Müslümanları olarak hiçbir sahada söz sahibi değiliz. Görüyorsunuz, bindiğimiz arabalar, kullandığımız motorlu vasıtalar, havada, karada, denizde kullandığımız bütün arabalar, araçlar, uçaklar, motorlar, gemiler, malzemeler hepsi kafirlerin, hiçbirisi Müslümanların değil. Vallahi ben utanıyorum. Havada dolaştığımız uçakları yapanlar gayrimüslim, satanlar gayrimüslim, icat edenler gayrimüslim, üreten onlar, tüketen onlar, fiyatını belirleyen onlar, istediği fiyattan satan onlar, yapan onlar. Peki Müslümanlar ne? Müslümanlar insanların sırtında bir yük gibi devam ediyor. Hiçbir eserimiz yok. Hiçbir icadımız yok. Hiçbir tesirimiz yok. Hiçbir varlığımız yok. İnsanlığın başına belayız sanki. Kollarımızdaki saatlere bakın. Cebinizdeki saatlere bakın. Yüzde doksan dokuzu Japonların, kafirlerin, gayrimüslimlerin. Hani sizin saatiniz, hani sizin motorunuz, hani sizin sanayiniz, hani sizin maddi imkanlarınız? Nedir bu Müslümanlar? Nedir bu Müslümanlar? Ne işe yararlar? Ne yaparlar? Ne üretirler? Ne icat ederler? Böyle Müslümanlık olmaz. Bize Müslüman demek için yüz bin şahit lazım. Şu Kur'an-ı Kerim'i okurken kullandığım gözlük gayrimüslimlerin, kuyudan suyu çekmek için, abdest almak için, kuyudan suyu çekmek için kullandığım motor gayrimüslimlerin, makina gayrimüslimlerin, yaktığım lambalar gayrimüslimlerin, icatlar gayrimüslimlerin. Peki Müslümanlar ne? Müslümanlar kim? Müslümanların manası ne? Neye yarıyorsunuz? Ne işe yarıyorsunuz?
Dünyanın başına bela mıyız, neyiz? Hani İslam'ın adaleti, hani İslam'ın mesaisi, hani İslam'ın hakikati, hani insanlığa hizmet, hani medeniyet, hani keşif, hani keramet, hani ziraat, hani ticaret, hani siyaset, hani hakikat? Nedir Müslümanlar? Müslüman nedir bana tarif edin. Dünya barışına bir şey katamıyorsunuz. Dünyanın ekonomisine bir şey katamıyorsunuz. Mal üretemiyorsunuz, hizmet üretemiyorsunuz, makine yapamıyorsunuz, motor yapamıyorsunuz, havada uçamıyorsunuz, denizde gezemiyorsunuz, madenleri işletemiyorsunuz, petrole sahip değilsiniz. Nesiniz siz, ne kıymetiniz var? Neyiz biz dünyada Müslüman olarak? Neyin hizmetindeyiz? Hangi hikmetin adamlarıyız? Hangi eserin, hangi icadın, hangi fabrikanın insanlarıyız? Vallahi utanıyorum. Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman yok bugün. Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman yok bugün, yok bugün, yok bugün. Hiçbirimiz Kur'an'ın tarif ettiği Müslüman değiliz. Hiçbirimiz hadis-i şeriflerin anlattığı Müslüman değiliz. El müminül kaviyyü hayrun minel müminiz zayıfi. Hani nerede bu Müslüman? El yedül ulya hayrun minel yedis süfla. Veren el, alan elden hayırlıdır diyor. Veren el nedir? İşte fabrikatördür. Bin tane işçi çalıştırıyor. Üç bin işçi çalıştırıyor. Üç bin insana ekmek kapısı açmıştır. İşte bu adam hayırlıdır. Sabaha kadar tesbih çeken değil, sabaha kadar başını secdeden kaldırmayan adam değil. Namaz kılan, kıldığı kişiye faydası var. Başkasına faydası yok. Ama İslam başkasına faydalı olmayı emrediyor. Yeryüzüne hakim olmayı emrediyor. Yeryüzünde Allah'ın nizamı böyledir. Kendisinden çok başkasına hizmet üreten muteberdir. Kendisinden çok başkasına mal, rızık, imkan, fırsat, kuvvet, enerji üretenler muteberdir.